Bismillahirrahmanirrahim. Bugün yemelere doyamayacağınız efsane bir kahvaltılıkla geldim. Kebabımız için önce 300 gram ıspanağımızı alıp yıkayıp doğrayalım tertemiz. Bir su bardağı suyla ocağımıza alıp ıspanağımızı haşlayalım önce. Haşlanan ıspanaklarımızı bir mikser ya da rondo yardımıyla püre haline getirelim. Uygun bir kap alalım. İçerisine 3 su bardağı ince bulgurumuzu alalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Hazırladığımız ıspanaklı püremizi bulgurumuza ilave edelim. Bir su bardağı da kaynar suyumuzu ilave edelim. İyice karıştıralım. Üzerine uygun bir kapak kapatarak bulgurumuzu 15-20 dakika dinlendirelim. Dinlenen bulgurumuzun içerisine 1,5 su bardağı unumuzu ilave edelim. Hamurumuzu bir güzel yoğuralım. Yoğurup hazırladığımız hamurumuzla köftelerimizin yapım aşamalarına geçelim. Yanımıza biraz su indiriyoruz. Köftelerimizi yaparken elimizi sürekli ıslatalım. Köftelerimize istediğimiz şekli verebiliriz. Ben daire şeklinde yaptım. Siz isterseniz kare, üçgen ya da dikdörtgen yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış bir şeydir.
Kaynayan suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Daha sonra yaptığımız köftelerimizi suyumuzun içerisine koyalım. 2-3 dakika sonra bir kergif yardımıyla alttan üste doğru köftelerimizi karıştıralım ki birbirlerine yapışmasınlar. Bir 10-15 dakika kadar köftelerimizi haşlayalım. Haşlanan köftelerimizi suyun içerisinden alalım. O suyla isterseniz çorba yapabilirsiniz, ziyan etmeyebilirsiniz. Daha sonra köftelerimizi soğumaya bırakalım.
Köftelerimizin soğuduğundan tamamen emin olalım ki yumurtamız tutsun kendini arkadaşlar. 3 tane yumurtamızı kıralım. İçerisine bir yemek kaşığı unumuzu ekleyelim. Yarım çay kaşığından az tuzumuzu da ilave edelim. Tercihe göre baharat da ilave edebilirsiniz. Yumurtamızı iyice çırpalım. Tavaya tereyağımızı alın. Biraz sıvı yağ ilave edelim. Köftelerimizi yumurtalarımıza bulayalım. Kızdırdığımız yağımızın içerisine dizelim. Köftelerimizin alt tarafı tamamen kızarmadan çevirmeyelim. Tamamen kızardığından emin olduktan sonra öbür tarafını da çevirip alt üst edip tamamen kızartalım.
Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Allah'a emanet olun.